Herkese merhaba. Bugün sizlerle Quadratus Lumborum dediğimiz kasın spazma uğradığında nelere yol açabileceğini sizlere göstermek istiyorum. Hastamızın ayak boyu farkını beraber kontrol edelim. Cansu yaklaştırabilirsin. Bu şekilde yaklaşık 1 santime yakın bu ayakta bir kısalık mevcut. Bu ayaktaki kısalığın sebebi Quadratus Lumborum dediğimiz kas kalçamızı tek taraflı yukarıya kaldırmamızı sağlayan bir kastır. Bu kas sürekli olarak bu ayağı yukarıya doğru çektiği için bu ayakta kısalık mevcuttur. Şimdi hep beraber tedaviye geçelim. Öncelikle omurgadan kalçamıza yapışan Quadratus Lumborum dediğimiz kası gevşetiyoruz. Evet, çok çekmeye gerek yok, tabii ki. Kası gevşetmek için diğer bir yöntem olarak da kuru iğneleme tedavisi uyguluyoruz. Omurganın yan tarafından kalçaya yapışan kas grubu. Çok acırsa söyleyin lütfen. Şu an bir sertlik hissediyorsunuz içeride galiba hafiften.
Hafif, evet.
Kasın içine geldiğim için. Şimdi en kilit noktaya geldik. Kasın spazma uğradığı yer. Ağrının olduğu noktaya yapacağım.
Hmm.
Canınız hafiften yanabilir. Evet. Çok mu?
Hı.
Son bir tane daha yapacağım. Tamamdır. Birkaç dakika böyle kalacak. Kası gevşetmek için kuru iğne tedavisi uyguladık. Hastamızdaki ayak boyu kısalığını tedavi etmek için manipülasyon uygulaması yapacağız. Kendinizi gevşek bırakın Didem Hanım. Evet, derin nefes alalım. Verdik.
Ah. Ah.
Ağrınız var mı?
Yok.
Geçmiş olsun. Şimdi Quadratus Lumborum kasına özel germemizi uygulayacağız. Çekin kendinize doğru. Evet, bıraktık. Gerginlik hissediyorsunuz.
Hissediyorum.
Evet, çekiyoruz. Bıraktık. Tekrar bir tane daha. Güzel. Evet, tedavimizi bitirdik. Hastamızın ayak boyu farkına tekrardan bakalım. Rahat bırakın Didem Hanım. Gördüğünüz gibi eşit seviyede indiriyoruz. Tedavi edilmeyen kas spazmları ilerleyen dönemlerde mutlaka bel fıtığı gibi değişik değişik problemlere yol açabilir. Sağlığınızı ihmal etmeyin. Mutlaka bir fizyoterapiste danışın. Hepinize sağlıklı günler dilerim.